Bu, bu videoda bileşke fonksiyonundan bahsedeceğiz. Şimdi önce bileşke fonksiyonun tanımıyla başlayalım. F A'dan B'ye, G de B'den C'ye fonksiyonlar olmak üzere gof diye tanımlanan ifade A'dan C'ye gidiyor. Bakın A'dan B'ye, B'den C'ye. Bizim gof fonksiyonumuz A'dan C'ye gidiyor. İşte buna biz bileşke fonksiyonu diyoruz. Gofx demek G F X demek. Bakın bu çok önemli. Sorularda gofx gördüğünüz zaman mutlaka G F X haline getirin. Sorular daha anlamlı oluyor. Şimdi birazdan göreceğiz. Şimdi örnek altmış dört. Bileşke fonksiyonları bulun demiştim. Ne dedik? Böyle bir şey gördüğünüz anda hemen şunu şöyle yazın. Bunu böyle yazdığınız zaman şunu anlıyoruz. F'teki x'in yerine gx yazacağız. Bakın parantez içinde ne var? Gx. Parantez içinde ne var? X. Demek ki f'teki x'in yerine gx yazacağız. F üç x artı dördü soruyor bana. E, f zaten belli. O zaman iki çarpı üç x artı dört eksi bir. E buradan da altı x artı sekiz eksi birden altı x artı yedi cevap oluyor. Sıradaki soruda gofx fonksiyonu istiyor. Yani gfx'i istiyor. E ne yapıyoruz burada? G'deki x yerine fx'i yazıyoruz. Yani üç, iki x eksi bir artı dört. altı x eksi üç artı dörtten de altı x artı bir cevap oluyor. Şimdi burada notta diyor ki fog x fonksiyonu gof x fonksiyonu eşit değildir eğer f ve g birbirinden farklıysa. E burada zaten bunu görmemizi istiyor bizden. Fonksiyonları bulun demiş. E, fog x fonksiyonu bulalım. Fgx. O zaman f'teki x yerine gx'i yazıyorum. iki çarpı x artı üç bölü iki eksi üç. ikiler sadeleşir. Artı üç eksi üç gider, x kalır. E, gfx fonksiyonuna bakalım. X'teki G'deki x yerine fx'in kendisini yazıyorum. iki x eksi üç artı üç bölü iki. E bu da eksi üç artı üç gidiyor. ikiler sadeleşiyor. X kalıyor. E fonksiyonlar eşit değil. Farklı ama eşit değil diyordu burada. Niye böyle çıktı? Çünkü bu fonksiyonlar birbirlerinin tersi. Birbirlerinin tersi olan fonksiyonları bileşkeye sokarsak bize x'i verecektir her zaman. Burada bize bunu söylüyor. Bir fonksiyonun tersiyle bileşkeye sokarsak x'i verir diyor. Sıradaki soruya bakalım. Gof Tersi x diyor. Bakın şunu şöyle düzenleyelim. G f ters x şeklinde. O zaman g'nin içine f'in tersini yazın diyor. Bunun tersini bulalım. Ne yapıyorduk? Y'ye eşitleyip x'i yalnız bırakıp y yerine x, x yerine y. O zaman biz onu yaparsak bu x artı altı bölü üç oluyor. O zaman yazalım. G'nin içine yani x gördüğümüz yere x artı altı bölü üç eksi ikinin karesi. O zaman burada payda eşitlersem x artı altı eksi altı bölü üçün karesinden de x kare bölü dokuz gelecektir. Şimdi sıradaki soruda yirmi tane fonksiyonu iç içe yazın diyor. Ama bakın farkındaysanız şöyle bir durum var burada. F'in tersini bulalım. Alttaki x ile yukarıdaki yukarıdaki x'in katsayısıyla alttaki sabit sayı yer ve işaret değiştirelim. iki x artı üç bölü x eksi iki yani aynısı oldu. O zaman bu fonksiyonu kendisiyle bileşkeye soktuğumuz zaman bize neyi verir? Yukarıdaki kuraldan dolayı x'i. O zaman her ikiliden bir tane x gelecek. Yani şöyle düşünelim. F, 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 nokta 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 F, F, X. Burada artık yirmi tane var. Şimdi burada bir tane daha düşünelim. Şurası x. E, fx oldu. E, bir öncesi yine x, yine x, yine x. Yani cevap x oldu. Peki fog x üç x eksi dört ise gx x eksi dört ise fx nedir diye soruyor. Dedim ya bütün bileşke sorularında şu bileşkeyi gördüğünüz anda soruyu şu hale getirin. üç x eksi dört dedik. Yani ne yaptık? Şöyle parantezli yazdık. E, gx zaten verilmiş. O zaman yerine yazalım. X eksi dört. üç x eksi dört oldu. Biz ne yaptık? Buradaki gx yerine buradaki gx'i yazdık. E peki bize fx'i soruyor. O zaman x yerine ne yazarsam burası x olarak kalır. X artı dört. O zaman artı dört ile eksi dört birbirini götürecektir. E buraya da dolayısıyla aynı şeyi yazmalıyız. üç x artı on iki eksi dört, üç x artı sekiz bizim fx değerimiz. altmış dokuzuncu soruya bakalım. E, gof x fonksiyonu verilmiş, gx verilmiş, fx soruyor. Yine ezbere hemen şunu yazdık. Sonra gx'i zaten vermiş. O zaman x yerine fx yazarsak bunu buluyorsak o zaman buradaki x'in yerine de fx yazalım.
Ve fx'i yalnız bırakalım. Her yeri ikiye bölersem iki x eksi dört oldu cevap. yetmişinci sorudayız. Bakın şurada hemen şu hale getirdik. Daha sonra soruya baktık. Bize önce g eksi iki lazım. O zaman buraya bir eksi iki yazalım. Eksi altı artı dörtten eksi iki oldu. Sonra f eksi iki lazım. X yerine eksi iki yazdık. Eksi ikinin karesi eksi iki çarpı eksi iki artı üç. Buradan dört, sekiz, on bir oldu. Demek ki cevabımız on birmiş. yetmiş birinci sorudayız. F bileşke G'nin tersi dokuz. Sorduğu şey bu. Peki G'nin tersinde dokuz demek aslında bu ifadeyi dokuz yapan x demek. Bunu daha önce ters fonksiyonda öğrendik. Peki beş x buradan on, x buradan iki. Yani aslında bana f ikiyi soruyor. Buranın iki olduğunu bulduk. O zaman f ikiyi soruyorsa dört çarpı iki eksi ikiden de altı cevaptır deriz. Şimdi bu fonksiyona bakarsak, dedim ya bakın her soruda söylüyorum. Fog x fonksiyonu gördüğünüz anda şunu yazın. Sonra yine geri kalanı aynen yazıyorum. üç g x eksi iki. Şimdi burada gx fonksiyonu aslında bir değişken gibi düşünülebilir. Yani ben burada gx yerine üç yazdığım anda aslında ben bütün gx'leri üç yapmış oluyorum. Yani aslında o zaman f üçü bulmuş oluyorum. O zaman altı dört daha on, dokuz eksi ikiden de yedi. Demek ki on bölü yediymiş cevap. Şimdi bu nota bakalım. Notta diyor ki bir fonksiyonun e, parantezinin tersi, bileşkesinin tersi bulunmak isteniyorsa fonksiyonlar yer değişir ve tersleri alınır. Çok önemli bir kuraldır. De Morgan kuralları denir bunlara. Burada bakın ne oldu? Fonksiyonlar yer değişti. Mesela bakın direkt soruya bakalım. Tersi diyor. O zaman şunu şu hale getirdik. G'nin tersi bileşke, F'in tersinde iki. Ondan sonra G'nin tersi, F'in tersi iki. Bunu daha önceki yaptığımız gibi. E zaten tersleri verilmiş bize burada. F'in tersinde iki nedir? iki yazalım. altı dört daha on. E, o zaman G'nin tersinde on lazım bana. Şurayı on bulduğumuz için. E bunu da yerine yazarsak onun karesi artı ondan yüz on oldu cevap.
Örnek yetmiş dört. F'in tersi üç x artı beş gx'e eşitmiş ve fog beşin ne olduğunu soruyor. Daha önce şöyle bir şey öğrenmiştik. Biz bir fonksiyon içindeki ifadeyle dışındaki ifade yer değiştirdiğimiz zaman fonksiyonun tersini buluyoruz demiştik. E, tersinin tersi kendisi oldu. Demek ki aslında bunu buraya, bunu içeri aldığımız zaman bunu elde ediyoruz. E, bu zaten ne demek? F G beş demek. O zaman x gördüğümüz yere beş yazalım. F G beş üç çarpı beş artı beşten yirmi olacakmış cevabımız. Sıradaki soruda şu ifadeyi önce düzenleyelim. G'nin tersi fx eşittir eksi dörtmüş. Bir üstteki soruda yaptığımız gibi eksi dördü içeri alsam, fx'i dışarı alsam aslında bunu demek istiyor bize. O zaman bize g eksi dört lazım. Eksi sekiz eksi birden eksi dört yazdık ya. Eksi dokuz, eksi dört artı beşten artı bir, yani eksi dokuz cevap oldu. E, fx eksi dokuza eşitmiş. Yani iki x artı bir eksi dokuza eşit. iki x buradan eksi on, x buradan eksi beş oluyormuş. yetmiş altıncı örnekteyiz. Şimdi fx'in bir doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiş. Ne dedik biz doğrusal fonksiyonda? Ax artı b dedik. üç defa bileşke alınmış. Yani x'in yerine ax artı b'yi üç defa yazmış. O zaman şunu yapalım. Dikkat edin bakın. A parantez, A parantez, ax artı b artı b artı b. Şimdi ne yaptık? Şu x'in yerine ax artı b yazdık. E bir tane daha olduğu için bir tane daha x'in yerine ax artı b yazdık. Peki şimdi şurayı bir halledelim önce. A çarpı a kare x artı A B artı b. Daha sonra a küp x artı a kare b artı A B artı b oldu. En dıştaki a'yı da dağıtınca. Bu yirmi yedi x artı on üçe eşitmiş. Şimdi bakıyorum burada x'te bir tek bu var. O zaman bu eğer yirmi yedi x artı on üçe eşitse e, a'nın buradan üç olduğu çıkar ortaya. E, a üç ise burada yerine yazalım. Şuraya üç, şuraya üç yazarsam e, dokuz b, on iki b, on üç b eşittir on üç. E demek ki b de buradan birmiş. E, fx neymiş o zaman? üç x artı bir. E, f ikiyi soruyor bana. F iki de altı artı birden yedi deriz. Evet, bu, bu videoda fonksiyonun bileşkesinden bahsettik. Şimdi diğer videoda da fonksiyonun e, grafiklerinden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.